Merhabalar. Bugün Ikea'dan aldığımız mumun içini iyice temizliyoruz. Hadi gelin başlayalım. Önce suyu kaynatıyoruz.
Ça commence un peu au hasard dans une soirée qui s'éternise. Minuit passé, il fait tout noir.
İçine bir miktar soda ekleyeceğiz.
Les gens s'ambiancent et restent assis, salissant toutes les bouteilles. On me propose encore un verre.
Önce suyumuzu bir güzel dolduruyoruz.
Je suis à l'eau depuis la veille. Je préfère aller prendre l'air. Et quand soudain, je l'aperçois, c'est le même refrain que la dernière fois.
Üzerine 1,5 kadar çamaşır sodası koyuyoruz.
Il me regarde intensément, je fuis ses yeux qui me dévorent.
Böyle köpürüyor. Bu şekilde oluyor ve bekliyoruz.
Puis il s'approche doucement, et moi je laisse aller mon corps. Laisse-moi t'aimer,
Evet, ben 7'ye 5 kala başladım.
te le montrer au grand jour.
8-10 gibi, gördüğünüz gibi su aşağıda kaldı ve üstünde bir tortu oldu.
J'aime ta peau douce quand tu me laisses le matin.
Onu da elimle aldım.
Je ne veux que toi, toi tu es mon roi.
Bu şekilde. Her şey temizlenmiş oluyor içinden. Çok rahat çıkıyor. Şimdi yıkamaya geçeceğim. Ve yıkadım.
Je veux pas rentrer, le jour se lève, je suis fatiguée mais rien à faire.
Harika oldu gerçekten.
Je veux pas partir et qu'on se quitte, je voudrais.
Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz.